Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan videosunda daha beraberiz. Hemen vakit geçirmeden kartlarımızı kazımaya başlayalım arkadaşlar. 1000, 500, 250, 100, 1000 daha, 1500 daha, 20.000, 1 20.000 daha ve 150. Bonuslarda taç, elmas ve yüzük. Sıradaki kartımız 5000, 5000, 1000, 10.000, 100, bir 10.000 daha, 1000 daha, 100. Evet arkadaşlar, bu kartımızda 100 TL para yaptık. Bonuslara geçiyorum. Elmas. Evet arkadaşlar, bir bonus da burada var. 150 TL para yaptık bu kartımızda. Arkadaşlar 150 TL para yaptık. Sıradaki kartımıza devam ediyorum. 20.000, 50, 4 milyon, 2500, 5000, bir 50 daha, bir 4 milyon daha. Evet, bir 2500 daha. Evet, 20.000. Bonuslarda taç, yüzük ve kolye. Sıradaki kartımızda 20.000, bir 20.000 daha, 1000, 50, 1000, 2500, bir 2500 daha, 500 ve 150. Bonuslarda elmas, kolye ve yüzük. Arkadaşlar bu kartımız boş. 20.000, 100, bir 20.000 daha. Evet, büyükler geliyor. İnşallah büyükleri yakalayacağız. 50, bir 50 daha, 5000, bir 5000 daha, 100 ve 50. Arkadaşlar bu kartta 50 TL yaptık. Bonuslarda kolye, yüzük ve elmas. 50 TL bu kartımızda para yaptık. 200 TL'ye ulaştı paramız. Sıradaki kartımızda 150, 250, 10.000, 1000, 500, 5000, 150, 1500 daha ve 5000. Arkadaşlar bonuslarla devam ediyoruz. Taç, atnalı ve elmas. 4 milyon 50, 5000, 1 5000 daha, 150, 1 4 milyon daha. 4 milyon mu geliyor acaba? 250, 150 ve 100. Bonuslarda elmas, taç ve kolye. Arkadaşlar bu kartımız boş. 50, 40 bin, 1000, 10 bin, 5000, 250, bir 10 bin daha, bir 40 bin daha ve 2500. Bonuslarda kolye, yüzük ve elmas. Arkadaşlar bu kartımız da boş. Evet arkadaşlar, bugün iki kartta para bulduk. 200 TL para yaptık. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenilerinizi bekliyorum. Sevgiler, saygılar.